Videoya geçmeden önce Kick platformu üzerinde arama kısmına Bay Meyus yazarak takip edebilirsiniz. Arada orada yayınlarım oluyor. Sevgili dostlar, şimdi izleyeceğiniz videoda Pac-Man oyununun gelişmiş ve korkunç bir versiyonunu göreceksiniz. Yani ben Pac-Man oyununa benzettim. Bakalım siz neler düşüneceksiniz. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Gerici bir oyun karşınızda. İyi seyirler. Evet sevgili dostlar, yeni bir oyun ile karşınızdayım. Bir korku temalı oyun oynayacağız bugün. Beraber inceleyeceğiz hep birlikte. Oyunumuzun ismi Dark Deception. Oyun Steam'de ücretsiz bir şekilde indirip oynayabileceğiniz çok oyunculu bir oyun kendisi. Çok da lafı uzatmadan bakalım neymiş bu oyun. New Game diyelim.
Dark Deception.
Haydi bakalım. Çok heyecanlıyız. Bakalım nasıl olacak. Seslendirmesi de güzel. Evet, bir konuşmayla başladı oyunumuz.
Oh, another one.
Beers.
How nice to have some company again.
Hmm.
Come over here. Let's have a look at you.
Bu arada çok pardon, hemen oyunun sesini kısayım. Nerelere kısamadık, neyse.
You disappoint me, love. Don't look... You...
Şuraları hızlıca bir geçelim. <clears throat> Ne oldu? Rice Ballroom.
The pieces to a powerful ring are hidden in nightmares behind each of these portals. Find them and bring them to me, and you'll get your wish.
Hmm, şimdi portallardan neyse dur bitirsin.
Fail, and you'll find there are fates far worse than death awaiting you here.
<laughs> Şimdi olayı şöyle kısaca anlatayım. <clears throat> Ses biraz fazla gelebilir arkadaşlar. Ona göre kendinizi ayarlayın. Portallardan geçiyoruz. <clears throat> Bir şeyleri toplayıp bu ablamıza getirecekmişiz buraya. Oyun amacı buymuş. Haydi bak, haydi başlayalım.
Clock's ticking.
Zaman işliyor dedi. İşlesin hocam zaman yani. Zaman bizim için ne ola ki? Monkey business. <laughs> Aha, o nasıl?
What a charming little hotel. Bring back any memories?
Hadi bakalım buradan gidelim. Oo. Baya iyi bu arada. Uh-oh. O ne ya? Galiba biz onun peşinden gideceğiz. Bu iş sağlıklı bir fikir gibi durmuyor. Buna biz mi gideceğiz? Hadi gidelim.
Going up?
Oo, bu nasıl bir sayış stili ya? Hangisi bir hangisi? Eğilme yok galiba. Flashlight özelliği de yok. Sadece koşma var. Aslında biraz da parkurumsu gibi oyun sanki.
Now listen closely. See those floating bits of crystal?
Hmm.
Those are soul shards. Fragments of human spirit scattered throughout the halls of this little maze. Each crystal is a remnant of one who has met their end here. Gather them all, and the first ring piece will be yours.
Hmm.
One more thing. You're not alone.
Yalnız değilsin.
There are monsters in here, and they're looking for you.
Canavar içeride. Ve sana bak.
Here, you'll need this. It can detect each shard's location. It was left by the last guest to disappoint me here.
Pac-Man gibi bir şey bu ya.
A very clever girl, just not a very fast runner.
Geri buraya döneceğiz galiba. <clears throat> Şuraya döneceğiz yani geri.
Enough instruction. Break those boards and let's get this party started.
Başladı galiba. Şimdi hemen bir özetleyeyim. Şurada görmüş olduğunuz o deminki minimap, hatta şurada da görünüyor zaten. Bu minimap'teki şu mor şeyleri toplayıp getireceğiz. Buraya ablamıza teslim edeceğiz. Ama tabii teslim ederken o asansöre binen e, yaratık da var. Yani bir yandan da kaçacağız. Şu an başladı. Hmm, kapı açılmadı mesela. Buraları elimizle kırabiliyormuşuz. Bu güzel. Bak bir tane aldık. iki, üç, dört. Canavar da var burada. Canavar o taraftan sesi geliyor galiba. Bak geliyor. Lan iki tane. Aa, iki taneymiş.
Death by monkey? Oh dear, how embarrassing.
Aa, iki tane. Şaka gibi. Niye iki tane ya? Bir tane değilmiş. Ben de diyorum ki ya diyorum soldan ses geliyor kulaklıktan. Diyorum sağdan niye ses geliyor? Hadi bir daha başlıyoruz. O zaman uzaklaşacağız. Bence oyun gayet keyifli. Biri arkamda.
Çok güzel. Kaç tane var onu bilmiyorum bunlardan. Aa, o soru işareti var bak. Bak biri burada, tamam. Güzel, arkamızda biri. Şuradan devam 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 devam. Devam devam. Hadi. Gayet iyi gidiyoruz şu an. Buradan geri döneceğiz. Şöyle. Bir şey değil mi? Gayet keyifli bir oyun ha. Bir de çok oyunculu oynadığın zaman bence efsane bir oyun. Hepsini toplamamız lazım bu arada. Oyun amacı o. Hepsini toplamamız lazım. Geliyor. Arkamdan geliyor. Ona yakalanmadan. Arkamda şu an. Bu arada kapıları da deneyebiliyoruz. Bak geliyor oradan, görüyor musun arkadan? Şöyle herhangi birinden Allah.
Right behind you!
Ya abi. Bir anda çıktı ya.
Death by monkey?
Bir anda çıktı.
Oh dear, how embarrassing.
Bir tane canımız kaldı. Aa, bir tane canım kaldı şu an. <laughs> Oyun var ya, aşırı zevkli yalnız. Kesinlikle oynamanız gerekiyor bu oyunu. Bir de baştan başlıyor. Ya üç hakkım var. Kapılar açıldığında ne çıkıyor? Bazılarından bir şey çıkıyor. Bak bu açılmıyor. Bug'a girdi herhalde. Neyse. Aha. <laughs>
You've gathered half of the shards. I'm impressed. I would have thought you'd have been shredded by now.
Arkamda gene. Pac-Man'in ee, korku versiyonu gibi düşünebilirsiniz bu oyunu arkadaşlar. Yani daha iyi tanımlayamam herhalde bu oyunu. Tam anlamıyla bu şekilde. Haritayı takip etmek lazım. Haritayı takip edince kendi kendinize gidiyorsunuz. Yani hiç koridorun önemi kalmıyor. Bir de ses kasmanız lazım. Arkamdan geliyor gene. Dur şuradan. Önüme çıkabilir. Of, arkamda şu an.
Öbürü de buradan geldi. Çok yakın bu arada. Çok yakın. Bak bak aşağıda zaten işareti gözüküyor. Aşırı yakın. Of!
Run!
Dibimde var ya. Şu an var ya arkamda arkamda yani herif. Herif arkamda şu an. O kadar yakın ki sesinden anlayabiliyorsun. Çok gerici bir şey ya. Buraya girebiliyor mu o ya? Aa, hepsini toplayıp gelecekmişiz. Bu da arkamda. Umarım biri önüme çıkmaz. Belirli bir sıradan toplamak bunları aslında daha iyi fikir bence. Tamam, bu aşağı tarafta. Of, bak gördün mü, direkt oradan çıktı bir tane. Şu kapıları da arada denemek lazım. Bak açıldı biri. altmış üç tane kaldı. Bitirebileceğiz mi? Hiçbir fikrim yok. Deli gibi koşturuyorlar. Önüme biri çıkacak galiba. İyi yırttık. Arkamda gene. Yakın. Aslında arkamıza bakabilecek kadar bir zamanımız oluyor mu? Hala şey var yalnız. Bunları aşmak ne oluyor acaba? Bak bir anda karşınıza çıkması var ya, dar koridorlar, o, o çok sıkıntı. Şurada bir kırmızı bir şey var. O ne acaba haritada? Ona bakacağım. Of, kırmızı şart var. Enemies revealed dedi. Of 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 geliyor. Ha, görebiliyorum onları kırmızı şey sayesinde. Bak nasıl önüme dolaşıyor, görüyor musun?
Closing in, hurry!
üç tane olmuş bunlar ya. Bu benim önümü keserse var ya şuradan iyi olmaz. Şuradan gideceğim mecbur. İyi ki buradan gitmişim. Bak önümü kesti, gördün mü? Bak önümü kesti var ya. Aha. Önümü kesti bak. Buradan. Eyvah, o da oradan geliyor mu? Minimap tamamen minimap ya oyun. Lan yürü git. <laughs> Onları aldırtmayacaklar bana, inat ettiler var ya. Çok uzak uzattım yol ya. Neyse şu tarafta da varmış. Buraya gideyim bari. Bunu bir bitirebilirsem ölmeden son hakkım çünkü üç tane hakkım vardı. iki kere öldük. Bakalım nasıl olacak. Böyle gidelim.
Enemy stun. Aa, güzelmiş. Yaratıklar şu an stun yedi. Kıpırdayamıyorlar. Gayet güzel bir çeşitlilik de yapmışlar oyuna. Bak herifler dondu kaldı öyle. De çok saniye sürmüyor herhalde. Ay, buradaymış herif ya. Öteki. Of! Öteki yetenek daha iyiydi bu arada. Of! Çok kötü sıkıştık şu an ya. Buradan da biri geliyor. Gelmiyor mu? Buradan gitmem lazım. Önüme mi çıkacak ya? Oy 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 oy. Bak buradan da biri geliyor ha. Dört tane kaldı. Bakalım nasıl yapacağız. Yolu iyice uzatıyorum ama önüme çıkacak gibi. Arkamda bir yerde ya. Çok karıştı ortalık. Dört tane kaldı. Almam lazım. Ya bir salın da alayım ya. Of, önümden çıkıyor o da. Bak yolu uzattırdıkça uzattırıyorlar bana. Bir de önüme çıkmaya oynuyorlar direkt ha. O da yani çok enteresan. Öbürleri de şu yoldan mı gidiyor, bana mı öyle geliyor? Aynen. Biri buradan çıkacak. İyi, ucuz kurtulduk vallahi. Hadi hadi, dört tane kaldı hadi. Hadi. Bir, iki, dört.
You've gathered all of the soul shards.
Yes. Bitirdim.
The ring piece is now exposed, and the monsters will go into a frenzy.
Bitirdim be. Çok iyi be.
Get to the ring piece before Mister Monkey finds you.
Monkey bulmadan git diyor. Oğlum daha bitmemiş ya. Bir de geri döneceğiz. Dönemezsek öldük bu arada. Hadi. Ya. Ayıp denilen bir şey var arkadaş ya. Ayıp denilen bir şey var ya. Bu nasıl bir şey ya? Orayı da tutmazsın be kardeşim ya. Ne biçim geliyorlar bak.
Found you.
İnşallah arkamdan gelmez. Oy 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 oy. Yes! İşte bu be. Oh.
Who dares?
Shoot, he knows you're here now.
Abi o kadar gerici bir oyun ki.
You need to escape. Get to the portal. Hurry!
Portal nerede ya? Hop. Aa, oy oy. <laughs> Oy of of. Çok iyiydi be.
Run, run!
Hala geliyorlar bu arada.
There's no escape for you, mortal.
Baba nasıl geliyorlar lan? Ay orada da varmış. Lan oradakini görmedim ben. O nasıl bir oyundur bu ya? Vallahi çok güzel bir oyun. Bir şey söyleyeyim mi? Aşırı güzel bir oyun. Bir de B aldık. B, A böyle yetenek şeyleri de alıyoruz galiba. Level iki olduk. Güzel X P mantığı da yapılmış. Arkadaşlar tek kelimeyle söyleyeyim. Oyun var ya efsane ya. Oyun gerçekten efsane.
Fear this.
The
Hmm. Malak Power falan filan dedi de. Şimdi oyunu Steam üzerinden e, indirip oynayabilirsiniz sevgili dostlar. Şöyle durdurayım. Bakın ekrandaki resim değişti. Demin maymun vardı. Şimdi başka bir şey var. Yani her bölümde farklı bir e, canavar, farklı bir labirent sistemi var. Evet sevgili dostlar. Oyunumuzu dediğim gibi Steam üzerinden bakarsınız. Ücretsiz zaten. İndirip oynayabilirsiniz. İnceledik. Ben çok beğendim gerçekten. Siz de oynamanızı tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.